Dostlarım hepinize merhabalar. Size bomba gibi bir airdrop'tan bahsedeceğim dostlar. Bitay borsasının e, airdrop'u dostlarım hala devam ediyor dostlar. Bu ayda devam edecek. Sordum müşteri hizmetlerine. Hala geç değil. E, on beş bin bitaya kadar kazanıyorsunuz, dost, kazanıyorsunuz dostlarım. Aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda dostlar S M S doğrulamanızı, e-posta doğrulamanızı tamamlayıp T C kimlik nonuzu girdiğiniz takdirde arkadaşlar yüz bitay coin kazanacaksınız. Bunun da değeri altmış altmış bir T L civarında bir meblağ yapıyor arkadaşlar. Bu biraz düşebilir, çıkabilir. Vallahi şu anda dolar, U S D T, T L kurunun geldiği noktaya bakarsak Allah bereket versin. Güzel para dostlar. İlaveten on kişiye kadar davet ettiğinizde bin bitay kazanıyorsunuz. dokuz kişi olmaz dostlar. on kişiye kadar davet ettiğinizde bin bitay, yirmi beş kişiye davet ettiğinizde iki bin beş yüz, elli kişi davet ettiğinizde altı bin bitay, yüz kişi davet ettiğinizde on beş bin bitay coin kazanıyorsunuz. Burada barlar var dostlar. Bu ödül miktarlarına geldiğinizde dostlar ödül aktar diyorsunuz ve ayın otuzundan sonra çekilebilir bakiyenize yansıtılıyor dostlar bu ödül. Ee, arkadaşlarınızı bitaya davet ederek on beş bin bitay coin'e kadar e, kazanabilirsiniz diyor. Size özel davet linkinizi arkadaşlarınızla paylaşın. Davet ettiğiniz tüm arkadaşlarınız kimlik doğrulama adımlarını eksik, eksiksiz bir şekilde tamamladığından emin, emin olun diyor. E-posta doğrulamanızı, S M S doğrulamanızı tamamlayacaksınız ve T C kimlik nonuzu girdiğiniz takdirde dostlar ekstradan fazla bir uğraştırıcı bir şey yok. Ee, çok kolay. E, iki dakika içerisinde onaylanır zaten. E, referans durum tablosundan diyor arkadaşlarınızın hangi aşamada olduklarını takip edebilirsiniz falan filan diyor. E, ne diyor burada dostlar? Referans linkinizle üye olan her arkadaşınıza yüz bitay coin hediye ediyor. Yani yüz bitay coin kazanacaksınız. Hiç kimseye davet etmeseniz bile. Siz de hemen e, davet et kazan kampanyasına katılın diyor. elli bin U S D T değerinde toplam ödül havuzu var arkadaşlar her ay. Ve bu sizin yüz bitay coin'iniz dostlarım ayın otuzundan sonra çekilebilir bakiyenize yansıtılıyor dostlar. <clears throat> İlk başta bitay A olarak <clears throat> gelecek bu e, sizin kazandığınız yüz bitay coin bitay A olarak görünecek. Telefon uygulamasından görebilirsiniz dostlar. Ben bilgisayardan video çektiğim için. Ve ayın otuzundan sonra çekilebilir bakiyenize yansıtılacak bu ödül dostlarım. Kesinlikle değerlendirin arkadaşlar. Eşinizi dostunuzu davet ederek en, en azından on kişiyi falan davet edebilirsiniz arkadaşlar. bin bitaya kadar kazanabilirsiniz. Hatta daha fazla kişiyi davet ederseniz on beş bin bitaya kadar, bitay coin'e kadar kazanabiliyorsunuz. Bunun da değeri dört yüz doların üzerinde bir meblağ yapıyor. E, siz en kötü şartlarda dostlar e, <clears throat> bir, e, hiç kimseyi davet etmeseniz bile yüz bitay coin kazanacaksınız. E, dostlar bu CoinMarketCap'te vesairede var bu bitay coin. Şu anda hani herhangi bir gelişme yok ama en son ben müşteri hizmetlerinde falan konuştuğumda olur olmaz bilemem dostlar ama e, farklı borsalarda falan listeleme hedeflerinin olduğunu söylediler. Hani bu gerçekleşir ya da gerçekleşmez orasını bilemem. Fakat farklı etkinlikleri vesaireleri de oluyor bu Bitay e, borsasının. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Dostlarım beğenip, e, videom hoşunuza gittiyse dostlarım beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok güzel airdrop videoları gelecek dostlar. Fakat e, videolara beğeni gelmiyor. Etkileşim düşük olduğu için izlenmelerim çok düşük. Yeni yeni toparlamaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ramazan ayında bayağı bir video atmamıştım. Şu anda tekrardan atmaya başladım. Bundan sonra da atacağım dostlar. Ee, beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dostlarım.